Soru. Aşağıdaki tabloda 2005 yılında Türkiye'nin bazı komşu ülkeler ve Türk Cumhuriyetleri ile yaptığı ithalat ve ihracat miktarları gösterilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu tablodan ulaşılabilecek bir bilgi değildir? Tablodaki bilgiler doğrultusunda seçenekleri incelediğimizde A seçeneği Bulgaristan'la yapılan ihracat miktarı ithalat miktarından azdır. Evet arkadaşlar, Bulgaristan'la yapılan ihracat miktarı ithalat miktarından az olduğu görülmektedir. Bu nedenle A seçeneği doğrudur. İthalat miktarının en az olduğu ülke Azerbaycan'dır. Evet, tablodaki bilgiler doğrultusunda ithalat miktarının en az olduğu ülke Azerbaycan'dır. Bulgaristan, İran ve Kazakistan'la yapılan ticarette dış ticaret açığı oluşmuştur. Arkadaşlar, eğer ihracat miktarları ithalat miktarlarından az ise dış ticaret açığı oluşur. Bulgaristan, İran ve Kazakistan'da yapılan ticarette dış ticaret açığı oluşmuştur. İhracatın en fazla olduğu ülke Yunanistan'dır. Evet, bu seçeneğe de ulaşılır. İran'la yapılan ithalatın büyük bölümünü petrol ve doğalgaz oluşturur. Arkadaşlar, İran'la ilgili ithalat miktarı verilmiş olup bunda hangi yeraltı kaynakların ya da hangi endüstri ürünlerinin var olduğu ile ilgili herhangi bir bilgi verilmediği için E seçeneğine ulaşılamaz. Bu nedenle doğru cevabımız E seçeneğidir.